Hakka teslim olmuş ve hakikati hak ile bulmuş insanların bize kalan aziz hatıralarından bir sayfa açacağım size. Bu hatıralardan insanı ayıklığa davet eden bir ses çıkar. Bir ses. Bu sesi duymak gerek. Bazı insanlar vardır, ateşe girer yanmaz. Hazreti İbrahim girdi. Yanmadı. Halbuki ateş, ateşe tapan mecusi bile yakar. Ateşe taptığı halde elini muma sürmez. Ulan hani senin tanrın da ateş. Bu ateşin yakma, yakmazlığının sırrı, yakan şeyde erimek ve onunla olmaktan başka bir şey değildir. Başka sebep arama, aramadı, aradığını bulamaz. Zaten bir işi bulamazsan aramaya başlarsın. Bazı dalgın insanlar vardır. Gitti. Benim tıpta bir hocam vardı, gözlüklüydü. Asistanları Hristiyandı kendisi. Öyle bir asabi herif ki bir gün kızdı, gözlüğüm nerede dedi. Gözlüğü böyle yapmış. Ortalığı birbirine karıştırıyor. Kimse de gözlük gözündedir diyemiyor. Aha bunun gibi. Başka yerde arama oğlum. Hepsi içinde. Efendim falan insan sapıttı. Değil mi? Fena yola giriyor. Şeytanı araya katma. Şeytan şaşırtmış. Şeytanın zoru, zoru ile oldu demek İslam dininde caiz değildir evladım. İnsan imanını terk etmedikçe şeytan ona el süremez. Hadistir bu. Yok şeytan şöyle yaptı, yok şeytan böyle yaptı. Hayır. Cenab-ı Allah nur ve zulmetten çekilmiş yetmiş bin perde arkasında gizlidir. Bu perdeleri açsa daha kendisini kimse görmeden hepimiz yanarız.
Onun için ağam, insan bir mekandır. Aslı la mekandır. Bu dükkanı kapa, o dükkanı açmak için biz camiye geliyoruz. Yoksa vakit namazını kılıp üzerimize yazılmış şeyleri doldurmak için değil. Üzerimize bir şey yazılmadı. Nefes alıyoruz. Aha ondan. Bazı sefil insanlar vardır. Sefil, dilenci değil, yırtık elbiseli değil, kumaş içinde de sefil vardır. Ne sefil heriftir? Perişan. O sefilin içinde kim bilir neler vardır. Sefil o değil. Sefil ruhlu insan da Cenab-ı Allah ona da cami yapmıştır. Parayı mihrap yapmıştır. Para onun mihrabıdır. Bazısına apartmanı yapmıştır. Yap apartman ama ha burayı unutma. Efendim benim param var, şöyle yaparım, böyle yaparım. Nalları diklemeye başlayacağın zaman para bir şey etmez. Hani samur vardır, samur. Şöyle bir hayvancık. yirmi beş sene üzerinde taşıdı kürkü. Hayvanlıktan kurtulabildi mi? Kürke bürünüp efendim, ha, hacı da neymiş? Hacı da neymiş olur mu? Hacı Murat Efendi çok iyi bilir. Burada bir sarhoş vardı geçen günü. Ha benim pansumancım da burada, o da bilir. Uzun boylu bir çocuktur. Sarhoş marhoş gezer her tarafta. Sapıtmış, Allah sapıttırmış. Geçen sene bir sekiz ay evvel akşam onda İskender Bey'in eczanesinin önünde yatmış böyle aşağı. Bir iki çocuk da başında, havada soğuk. Sarhoş. Beni gördü, ne yapıyorsun Mustafa burada dedi. Kalktı ayağa, doktor bey çukura düştüm dedi. Dizimi vurdum dedi. Ağrıyordu ama ağzı da kokuyor. Sarıldı beni ya şapur şupur şeylerle salya olduk. Girdim koluna, götürdüm saat onda hastaneye. Temizledim üstünü. O ayağını şey ettim falan. Git, bu gece burada kal da üşürsün oğlum, yarın gidersin dedim. Yarın aklı başına gel.
Yine gidip içecek tabii, sabahtan başlıyor. Oğlum dedim, akşam sen çukura düştün değil mi dedim. Çukura düştüm dedim. Oğlum inşallah Rahman dedim. Allah seni bir Rahman çukuruna düşüre. Ama gözüm doldu. Allah kabul etti, müminin mümine duasını kabul etti. Bende hüner yok. Belki o zaman boştu. Dün, evvelsi gün hastaneye girdi. Temiz giymiş, kafa hafif sakallı. Nur yüzü olmuş. Ne o Mustafa? Doktor bey dedi, ben kolbaşı olarak hacca gittim dedi. Yüzünde nur. E nedir? Bir yüzük getirmiş. Nedir derdin? Ayağımda dedi bir yara var dedi. Açtı yarayı. İyi dedim, buna poma. Yok onu sormayacağım dedi. Doktor bey dedi. Bu ayağım abdeste su almakla azar mı azmaz mı? Dedim sen cilt doktoru Ali Bey'e git. Gitmiş Ali Bey. Ali Bey de tanıyor onu. Ali Bey geldi bana dedi, abi dedi, bu nasıl oldu dedi. Gözüm doldu dedi. Ağlamış Ali Bey de. Vallahi dedi, de, mezardan babam kalksa bu kadar sevinmezdim. Allah istedikten sonra oğlum, aha o adamın haccı en büyük hac oldu işte. Haç da böyle temizlendi herif. Kol başı gitti. Hakiki mümin olarak döndü. Allah devam ettirsin. Bak, Allah istedikten sonra oğlum neler oldu. Onun için ha, fareyi aslanın yanına götür. Fare aslandan korkmaz. Çünkü aslan fare yemez oğlum. Ama ceylan götürürsen ceylan korkar aslandan ha. Çünkü eti güzel yer o. Ekmeksiz ekmeğe bağlanan perilerdir bilirsiniz. Kokuyu çok severler. Periler kokuyla gıdalanırlar. Bu lakırtı da hayatı gayrı mütade gibi bir lakırtı. Onu sen işte evinde anla ne demek işte.
Onu bir misalle bildir. Kızıldeniz var, Bahri Ahmar. Süveyş kanalından geçti mi aşağı gidiyor işte Cidde'ye doğru. Kızıldeniz. Musa'nın ümmetine cadde oldu Kızıldeniz. Firavun'un ümmetine de mezar oldu. Aha aradaki fark. O halde cehennemde kafirlerin ibadet yeridir. Orada zevk duyarlar. Cehennemden zevk duyarlar. Nasıl duyarlar? Pislik böcekleri vardır. Pislik yerler, kurtlanmış çiğ yerler. Al o böcekleri getir, balla baklavanın üzerine koy. Yemezler onu, hep kaçarlar. Kafirler de cehennemden zevk duyarlar o. Zindanda alçak kişilerin ibadet yeridir ha. Ancak çünkü orada Allah'ı anarlar oğlum. Bizim ibadet yerimizde aha burası, Allah'ı burada anıyoruz. Sen dilinden Allah'ı bırakmadı mı? Cami kendi vücudu. En mukaddes ibadet yeri insan vücududur. Hazreti Adem yaratıldı, Cenab-ı Allah cennete koydu. Allah'ta acelecilik yok. Kün der demez bütün kainat olurdu. Altı günde yarattı. Değil mi? Hazreti Adem'i çamurdan, balçıktan yavaş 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 yarattı. Acelecilik yok Cenab-ı Allah'ta. Allah o halde Adem'i, cinleri, bütün mahlukatı kendine ibadet edilsin diye yarattı. İnsan her şeyi yapar. Keşfeder, şunu eder, makine yapar, aha bunu bulur, aya gider, güneşe gider. Fakat asıl yaratılış maksadı ayet-i kerimeye göre Allah'a ibadettir. Kitaptan maksat fendir. İçindekini öğrenmek. Ama sen okumazsan kitabı başına yastık da yaparsın.
İlim hafızları vardır. Şu şöyledir, bu böyledir, bu böyledir. Hepsini bilir. Bakarsın herif. Sanki ansiklopedi kitabı. Hakiki ilimden nasipleri yoktur. İlim sevgilisi başka türlüdür. Nasıl? Esirciler vardı eskiden. Cariye satarlardı. Cariye esircinin değil, müşteri içindir oğlum. Müşteri. Sana bir kerem sahibi gelse, ateşe gir dese, hemencecik atıl ateşe. Beni yakar diye düşünme. Bu Enes bin Malik'in bir gün Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz irtihal-ı tarihi illiğin ettikten sonra sahabeler misafir gelmişler. Yemek zengindi Enes bin Malik. <clears throat> Yemek hazırlamış bunu. Hepsi yemişler. Herkesin peşkiri vardı. Ha, bu kadar. Peşkir taşımak sünnettir. Peşkir. Ne demek peşkir? Şükre, şükrü ifade eden nesne demek. Elhamdülillah. Peşkir şahit oluyor. Eskiden hep evde bizim peşkirlerimiz vardı babamız. Şimdi moda kağıt. Peşkir. Peşkir. Sünnettir peşkir. Peşkirini hizmetçisi. Demiş ki Hameyra, şu kadın bir hizmetçisi var yanında. Şunu tandıra at, kirlendi peşkir demiş. Peki demiş efendi. Gitmiş Arapların böyle koyuk halinde şeyi vardır. İçinde ateş yanar. Ekmek pişirirler, şu ederler. Hacca gidenler bilir onu. Peşkiri atmış, götürür götürmez atmış. Sahabe bakmış böyle ne oluyor bu diye. Biraz sonra sahabe getirmiş kadın peşkiri almış oradan getirmiş. Vermiş tertemiz. Çamaşır makinesi Enes bin Malik. Kadına sormuş ki Umeyre'ye, sen demiş bu peşkiri nasıl attın demiş. Vallahi benim efendimde çok hünerler vardır demiş. Sen kendine at deseydi ben kendimi düşünmeden atardım demiş.
Enes bin Malik'e sormuşlar. Ya Malik bu nedir? Bu ne? Bu nedir bu demiş. Vallahi bende bir şey yok demiş o. Bir gün Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem demiş. Abdest alıyordu demiş. Aha o kuş hikayesi. Ben de peşkir tutuyordum demiş. Bu kuş hikayesini de Enes bin Malik aldılar demiş. Kollarını mübarek ağzını bu peşkirle sildiler demiş. Onun hüneri var demiş. Onun için Cenab-ı Peygamber diyor benim tenime sürülen bir şey başka bir tene sürülürse cehennem ateşi onu yakmaz. Bildiğimiz ateş yakmıyor da öteki ateş nasıl yakar? Cehennem ateşi yakmayan bir şeyi, şeyi nasıl yakar? Amcalarından birisi biliyorsun İslam ile müşerref olmamıştı fakat çok doğru temiz insandı. Vefat ettikleri zaman Resulullah Efendimiz iç gömleğini gö- gönderdi. Dedi ki amcama giydirin dedi. Ya Resulallah nedir? Benim tenime denen başkasının tenine değerse cehennem ateşi ona dokunmaz demiş. De Cenab-ı Allah'a dua etmiş amcamı sen mağfiret et ya Rabbi demiş. Fakat emir gelmiş. Ya Habibim biz ne nasip etmişsek o olur demiş. İleri gitme. Onun için Allah bildiğini yapar. O halde ateşten korkuyorsan ha, Cenab-ı sallallahu aleyhi ve sellem'in mezarını görene, Kabe'yi görene, temiz hacılara, temiz nurlu insanların eline sür elini, elini öp. Aha onlardan fayda görürsün. Öyle hacılar vardır ki kendisi cehenneme girer fakat onun eline sürdüğün zaman sen kendin cehennemden kurtulursun. Bir el, bir temiz el, cansız bir şeye bu kadar yücelik verirse, peşkiri yaktırmazsa, ya ruhu irşad eden, ruha doğan bir nur ne yapmaz ruha? Düşünün. Kabe'nin taşını, kerpicini öptü Ahmet, Resulullah Efendimiz. Puthane Kabe oldu.
Puthanedeki Hacer-ül Esved'i öptü Resulullah'ın mübarek dudakları. Puthane derhal Kabe oldu. Sonra ne oldu? Kıble oldu. Sen de çalış, bu gibi kimselere toprak ol. Onlar da seni putlardan temizlesin. Anladın? Ruh, insanın ruhu karşılığında elde edeceği şeyleri görmese, hissetmese el açar da cömertlik eder mi kimsenin? İbadette bulunur mu? Bir şeyi sezmeseniz, hatta ahirete şüpheli bile olsanız, cennet cehenneme şüpheli bile olsanız, ibadet eder misin? Demek ki bir şey elde edeceğini ümit ettiğin için herkes evde titrerken bakıyorsun bir bembeyaz adam sarılmış, sabah ezanı okunmadan tikir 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 camiye gidiyor, evdekiler oku, uykuda. Niye gidiyor? Bir şey var sonunda hissediyor ama o nedir bilmiyor. Çocuk elinde kokmuş soğan almış. Oğlum ver onu da at bunu, kokar sana elma vereceğim, bırakmaz. Elmayı gördükten sonra bırakır. Siz de bir şey gördünüz ki ibadet ediyoruz, yoksa etmeyiz oğlum. Akıllı kişiye sonunda görülecek şey önceden görünür, gönlüne doğar. Bilgisi az kişi sonunda, o sonunda. Onlar için de kurtuluş var. Ne? Son nefeste la ilahe illallah. Kurtulur ama işte kurtulur. Üçüncü mevki kamerada gider. Aynada görünen kaza ve kaderi, Secde-i Rahman'a kapılan aynada değil kerpişte bile görür o. Sopasını ejderha yapan kişiye, sopasını attığı zaman ejderha yapan kişiye kim el atabilir?
Onun için dudağını yumup kapayan kişiye gayip sırrı öğretilir. Su kuşundan başkası denize atılmaz oğlum. Artık sen bunu anlayıver. Allah'ın doğrusunu bilir. Bir parçacık kan pıhtısı, iyi dikkat edin, hatırıma geldi. Şu kadarcık kan pıhtısı. Bir toplu iğnenin ucu kadar. Çocuğa benzer mi bu? Nerede benzer? Şeker kamışı şekere hiç benzer mi? Bir kan pıhtısından bir koskocaman hepimiz bir kan pıhtısından olduk. Niye şaşmıyorsunuz bunu? Hiç kimse şaşmaz bunu. Sopanın ejderha olduğuna şaşıyoruz. Musa attı, sopa ejderha oldu. Ulan koskoca sopa ejderha olur. Hadi öyle göründü de o da kabul. Bir kan pıhtısı koskocaman bir insan nasıl olur? Olur diyorsun, inanıyorsun ona. Çünkü görüyorsun da sopa düştü ejderha oldu. Ona şaşıyorsun. <coughs> İnsanların gözü ne renk olursa olsun ağam, hepimizin göz bebeği siyahtır. Niye? Allah ben kulumla görürüm diyor. Hacer-i Esved siyahtır. İnsan gözünün bebeği siyahtır. Hayvanların hepsinin gözü siyah değildir. Göz bebeği, göz bebeği. Resulullah'ın mübarek nuru, mührü nübüvvet siyahtır. Hacer-ül Esved siyahtır. Her şey siyahtır. Dar gelir insana bu lakırdılar. Hamama git, hamam kızıştı, ısındı mı koskocaman bu cami kadar adam hamam. Daralırsın, için sıkılır. Hemen dışarı. Ruhun sıkılır. Dar ayakkabı giy, ovada gezsen, ova küçülür, küçülür, küçülür. Her taraf sana dar gelir. Ayakkabıyı çıkarır, serbest olur. Hamamdan çıkar, ruhun açılır. Uykuda da ruhun vücuttan ayrılıyor oğlum. Uykuda. Alemleri geziyor, serbestlik. Uykuda sana kılıç vursalar uyan zaman kılıcın üstünde şeyi yoktur, izi yoktur.